Evet, Rtg Team oyuncusu Murat abi ve Cahit abiyle beraberiz. Abi maç oldukça mücadeleci geçti. Hani siz gülen taraf siz olsanız da rakip takım sizi oldukça zorladı. Evet Cahit abi, sen de takımının ilk golünü attın ve şık bir gole imza attın. Maç hakkında görüşlerini alabilir miyim?
Ya öncelikle çok güzel bir galibiyet aldık. Herkesin eline koluna sağlık diyorum ben. Başta tabii kaptanımız olmak üzere. Geçen haftanın yokluğunda biraz onu aramıştık ama neticesinde bu hafta güzel bir galibiyetle 5 puanımızı aldık. Bu takıma geldiğim günden beri çabuk alıştım. İyi bir ortam var. Herkes birbiriyle yardımcı, herkes birbirine mücadeleci. Bu da takıma ayrı bir hava verdi. Aşağı yukarı bir 4 maçlık bir seri yakalamıştık. Ama geçen hafta mağlup olduk şanssız bir şekilde. Onu bu hafta telafi etmek istiyorduk. Zaten ligin de şimdi sonlarına doğru gelince ki herkes puan ya da puanlar içinde. Ya biz de bugün galip geldik. Mutluyuz. İlk başladığımızda bu takımın direkt final oynayacağına söylemiştim. Yine de o gücü sahibiz. Rakip bugün biraz bizi zorlasa da ikinci yarıda ağırlığımızı koyduk ve maçı kazanmasını bildik. Ben herkesin tekrar tebrik etmek istiyorum ve herkesin eline koluna sağlık diyorum.
Evet Murat abi, sen de kalede adeta bu maç devleştin. Hani rakip takıma kolay kolay geçit vermedin. Tek bir gol, iki gol yesen de hani pek fazla bir hatan yoktu. Senin görüşlerini alabilir miyim?
Önce karşı takımı tebrik ediyorum. Çok güzel mücadele verdiler. Çok fair play bir maçtı. Takımımız her geçen gün daha iyi gidiyor. Takım kaptanımız Orhan Bey ve tüm takım arkadaşlarımız çok iyiydi bugün. Herkesin eline koluna sağlık. İnşallah playoff'larda daha playoff'lara kalabilirsek daha iyi olacağız. İki takıma da başarılar diliyorum. Teşekkür ediyoruz.
Başarılar abi.